Urfa'ya.
Şanlıurfa'yı nasıl buldunuz?
Şanlıurfa e, çok güzel. Yani çok tarihi bir şehir olarak çok güzel. Gezilip görülecek yerler çok güzel. E, ben eksik yön olarak bir şey bulamadım. E, biz to- toplum olarak insanlarda eksik yön buluyorum yani. E, öncelikle şöyle, esnaf olarak, esnaf mesela işte Şanlıurfa'nın bir turistik şehir oluşundan fiyatlar çok pahalı. Mesela bir çay içmek işte yirmi lira falan olmuş yani. E, bu beni rahatsız etti. E, trafik e, konusunda biraz rahatsızlık duydum. E, gerek yayalar, gerekse sürücüler trafik kurallarına, sinyalizasyonlara uymuyorlar. E, onun haricinde çok güzel bir ambiyans, huzur dolu. E, ben çok seviyorum. Her ayda gelmeye çalışıyorum elimden geldiğince.
Şanlıurfa aslında güzel bir yer. Yani yeşilliğiyle, ortamıyla, turizmle çok güzel bir yer aslında ama e, bazı sıkıntılar var. O sıkıntıyı bizzat kendimiz yaşadığımız için. E, mesela otopark sıkıntısı var. O konuda biraz sıkıntı yaşadık. E, lokantalar çok az bana göre burası. E, diğer konuda yeşillikler falan, ortam temizliği falan gayet güzel yani. Gezilecek bir yer. E, yani tavsiye ederim gelmeyenler için. Yemekleri çok güzel.
Ee, daha önce de aslında sık sık geldiğimiz bir yer, gayet seviyoruz, beğeniyoruz. Güvenlik açısından, özellikle tarihi açıdan çok çok ciddi bir öneme sahip bir yer. Ee, tabii ki küçük çaplı problemler var, otopark sorunu gibi çok ciddi bir sorun bence. Çünkü iki gündür bununla alakalı ciddi sorunlar yaşıyoruz. Onun dışında gayet çok güzel. Ee, tabii ki rehberler de olması gerektiğini düşünüyorum ki biraz daha bilinçlenme açısından. Evet geziyoruz ama nereye gezdiğimizi de bilmek önemli. Yani böyle küçük detaylar dışında gayet güzel, e, gelip görülmesi gereken bir yer.
Ee, Şanlıurfa güzel ama e, eksikleri çok. Ulaşım sorunu çok. Bir yerden bir yere gitmeye çok zaman sarf ediyoruz. Buraya gelirken bir saate yakın otobüs bekledik. Yani güzel yerleri var ama biraz çalışmalara ihtiyacı var. Yani buraların kazandırılması gerekli.
Ben de aynı şekilde Kayseri'den geliyorum. E, Yani Urfa güzel memleket hani e, gördüğüm kadarıyla, gezdiğim kadarıyla ama e, bulunduğum e, ilçeden yani buraya gelene kadar e, bayağı bir yol sıkıntısı çektik. O şekilde yani onun haricinde güzel. E, Hani kazandırılması lazım yani.
Vallahi biz Urfa'ya genellikle iki haftada bir geliyoruz.
Urfa güzel yani tarihi yer olarak. Biz Gaziantep'ten zaten yakın bir, bir buçuk saat yolu var. Güzel yani Urfa, tarihi yerlerinde gezik. Kaleye falan da çıktık. Balıklara, çarşıya da gideceğiz şimdi. İsodu falan da güzel, ciğer kebabı da güzel. Yani aynen şırrık tatlısı o da güzel. E, gelip görmeyenlere yani tavsiye ederim. Gelsin yani Urfa güzel bir şehir. Peygamberler şehri. Valla turizme e, geniş bir şey var abla, yani potansiyeli var. Tarihi yeri var. Gaziantep'te de bura bir tık daha önde yani. Peygamberler şehri olduğu için bizim Müslüman şeylerine yani dini şeyden de açıdan da şey yaptı, sempati ettiği için bura biraz daha bir tık daha önde. Yani adı üstünde tarihi yer abla, yani millet gelip görüp mesela Konya'yı Mevlana diye çağrıya geldiği burada aynı işte aynı peygamberler şehri olduğu için seksen bir ilden yani gelmelerini tavsiye ederim. Ben de zaten Gaziantep'ten geldim. Gaziantep'te tarihi yerleri var ama bura biraz daha anlamlı. Biraz otopark sıkıntısı var. Yani ne bileyim başka da bir şey yok zaten yani.
Şanlıurfa turizm şu an Urfa'nın turizmi yetersiz. Şehir kaldırmıyor. Şehir alanı dar. Yıkım şart. Şu anki belediye başkanında beklentimiz şehir kalabalık, yollar genişlemesi lazım. Yıkım yapması şart. Çünkü turizmin artması buna bağlı. Şehrin geliri daha da artar. Miting alanı. Miting alanı şehir dışına çıkması lazım. Germuş gibi bir yere çıkması lazım. Bir cumhurbaşkanı geldiği zaman şehrin her her tarafı alt üst oluyor. Miting alanı dışarı, dışarıya çıkması dışarı çıkması lazım. Her her siyasi parti için de kim geliyorsa oraya gitmesi lazım. Germuş gibi bir yer uygundur. Yani miting alanı oraya yapsa Urfa rahatlar.